Kabe'yi tavaf eden bir zat bütün tavafında başka hiçbir dua yapmaz, hep selavat-ı şerifeleri okur. Tabi dikkatini çekiyor. Dikkatini çektiğinden de Süfyan-ı Sevri ya diyor, bir soru sormak istiyorum. Yani müsaade eder misin? Olur diyor. Ben senin diyor, sana bakıyorum, sana dikkat ediyorum. Tevafta okunan dualar var. Veyahut da Kur'an okunur. Başka dualar var. Tesbihler var. Sen onların hepsini bırakmışsın. Yalnız ve yalnız selavat-ı şerifeyi getiriyorsun. Bunun hikmeti nedir? Bunun sebebi nedir? Eğer yanında buna dair bir, bir, bir bilgi varsa ben de öğrenmek istiyorum. Siz kimsiniz diyor. Ben diyor Süfyan-ı Sevri. Süfyan-ı Sevri İmam Hanefi gibi bir mezhep sahibidir. Ama mezhebini yaşayan olmayınca mezhebi devam edememiş. Öyle çok büyük bir alimdir. Sen diyor Süfyan olduğun için diyor sana bunun hakikatini söyleyeyim diyor. Başkası olsaydı söylemezdim ama senin gibi bir zata söylemem gerekiyor. Ben diyor babamla birlikte hacca gidiyorum. Hacca giderken yolda babam hastalandı. Ona hizmet ediyor. Nihayete babam vefat etti. Babam vefat etti. Vefat edince de diyor yüzü kapkara oldu. Çok üzüldüm. Çok böyle üzüldüm. Orada beklerken bir uyku geldi, uy- uyudum. Rüyamda baktım ki bir zat geliyor. Adım adım babama yanaşıyor. Vefat eden babama yanaşıyor. Geldi diyor babamın yüzüne ellerini sürdü. O kapkara olan yüz bembeyaz nurani bir yüz haline geldi. Hemen diyor ben yani eteğine yapıştım. Ya bu, bu gurbette, bu sıkıntı içindeyken bizim yardımımıza geldiniz, siz kimsiniz diye sordum. O da diyor ki ben Hazreti Muhammed, Abdullah'ın oğlu Hazreti Muhammed'im diyor. Senin baban diyor taksiratları var idi, günahları var idi, seyyiatları var idi. Ona binaen yüzü karardı. Allah ona o muameleyi yaptı. Ama senin baban bana çok selavat getiriyordu. Benden hep yardım istiyordu.
Benim üzerime selavat-ı şerifeleri getirip de okuyanın benden yardım isterken illaki yardımına koşarım. Onun için geldim, yetiştim ve inşallah affına ve mağfiretine vesile oldum diyor.